Merhaba, ben Nilay. Bu videoda sizinle eğlenceli ve komik bir bilim kitabını konuşacağız. Üstelik bu bir çizgi roman. Yani bir çizgi bilim kitabı. O zaman bilim meraklıları ve aynı zamanda komik çizgi romanlardan hoşlananlar buyursunlar. Hadi başlayalım. Bugünkü kitabımız İnsan Vücudu Tiyatrosu. Bu kitaba bir kitapçıya girdiğinizde büyük ihtimalle denk gelmişsinizdir. Zaten bu kapağı gördüyseniz de unutmamış olacağınızı varsayıyorum. Bu kitabı sanırım pandemiden önce yapılan son kitap fuarından almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam 2019 yılıydı. Zeynep henüz anaokulundaydı. Okumayı öğrenmemişti ancak kitaplara çok büyük bir merakla yaklaşıyordu. Ama bu kitabın onun için bambaşka bir yerde olacağını kitap eve girdiği anda anlamıştık. Kitabı öyle bir sahiplendik ki onun başucundan hiç alamadık ve temelde bir bilim kitabı olmasına rağmen uyku öncesi kitabı yaptık. Her akşam ya babası ya da ben yanına yatıp tek tek sayfa sayfa inceleyerek ona bu kitabı okuduk. Şimdi böyle anlatınca okul öncesi kitabı falan sanmayın. Bu kitap bildiğiniz ortaokullar için bir yardımcı kitap niteliğinde. Siz dersiniz ki biz evde hep beraber kitaplardan keyif alıyoruz ya da çocuğumuzun merak ve keşfetme çılgınlığına bir kitapla da biz destek sunalım. O zaman mutlaka ve erkenden bu kitabı edinin. İnsan Vücudu Tiyatrosu'nun tasarımına, çizimlerine, konunun işlenişine bayıldım. Mesele sadece benim bayılmam değil tabii, çocuklar da bayılıyor. Nedenini araştırınca konu yine dönüp dolaşıp nereye geliyor? Tabii ki komiklik meselesine. Bugüne kadar gördüğüm ve bundan sonra da göreceğimden emin olduğum şey çocukların hayatında komikliğin çok büyük bir yer tutması. Bir hikaye komikse çocuklar için tamam oluyor. Aslında bazı yetişkinler için de durum böyle. İyi ki de böyle. Aramızdaki fark çocukların çok temel ama bir yandan da zekice olan komikliklere değer vermeleri. Siz de bakın hangi hikayeler tutuyor, çok satıyor. İşte onların içinde illaki çocuklara hitap eden eğlenceli bir şeyler oluyor. İşte bu kitapta bir bilim kitabı olmasına rağmen bu gruba giriyor. Neden rağmen kelimesini kullandım? Çünkü bu kitabın içinde bizim ortaokulda öğrendiğimiz ve lisede daha da derinlere indiğimiz fen bilimleri ve biyoloji müfredatı var. Ama arada anlatım yönünden çok büyük bir fark da var. Çünkü bu kitap aynı zamanda bir çizgi bilim kitabı. Ders kitaplarından tabii ki çok farklı. Evde de okulda da bulunması gereken bir kaynak kitap. Ben bu kitabı dediğim gibi Zeynep'le çok küçük yaşlarında okumaya başladım. O yaşta elbette daha çok komedi yönüne ve gözlerine hitap etti ama kitapla Zeynep'in işi hiç bitmedi. Hala elinde, hala merak ettiği şeyleri açıp tekrar okuyor ve eminim ortaokulda daha da çok yerini bulacak, bilgi daha da oturacak. Yani aslında şimdiye kadar bu kitap Bilme isteğini, merak duygusunu tetikledi. Zaten bir kitap sadece bunu yapsa yeter ama emin olun daha fazlasını da yapıyor. Ben kitabı elime alıp size anlatmak için tekrar şöyle bir karıştırırken o yine gelip bak şurası, şusu var, burasında busu var, bu en güzel yerlerinden biriydi diye heyecanla tekrar anlattı. Kitabın akışı şu şekilde, içindekiler kısmında da göreceksiniz. Adında tiyatro var ya, konu da perde perde anlatılıyor. Her perdede vücudumuzdaki bir sisteme yer veriliyor. Sonunda da bir terimler sözlüğüyle okuma önerileri verilmiş. Girişinde ise sistemlere girmeden önce hücre yapısı ve atomları anlatarak okuru güzelce bir duruma alıştırıp ısındırıyor. Kitabın hem yazarı hem de çizeri olan Maris Wicks'in öyle güzel bir tarz var ki kitabı elinize aldığınızda göreceksiniz. Hatta bu kitaba bakarken şöyle düşünmüştüm. Bazı insanlar ne kadar çok yeteneğe sahipler. Hem yazıyor, hem çizebiliyor, hem komik biri. Benim için bu kadarı bile çok fazlayken yazarın hayatına şöyle bir bakayım dedim. Dahası da varmış. Yazar bir de eğitimciymiş ve 8 yıl kadar bir akvaryumda bilim iletişimcisi olarak çalışmış ve deniz bilimi hakkında çocuklara eğitimler vermiş. Buradan da bu dili nasıl geliştirdiğini anlayabiliyoruz. Ayrıca bir de henüz dilimize çevrilmemiş mercan kayalıklarını anlatan bir kitabı var. O da süper görünüyor. Şu sıralarda yine acayip merak uyandıran bir konu olan Antarktika'da yaşamı anlatan bir çizgi bilim kitabı üzerine çalışıyormuş. Tüm bunlara bir de Maris'in SpongeBob, DC ve Marvel için yazıp çizdiğini de eklersek hep beraber oturup kıskanabiliriz ya da vakit kaybetmeden biz de çok ama çok çalışabiliriz. Peki bu komik, eğlenceli ve bilgiyle dolu bilim kitabıyla neler yapabiliriz? Bu kitap fen bilimleri, görsel sanatlar, Türkçe, yaratıcı yazarlık, yabancı dil ve P4C oturumlarınıza eşlik edebilir. Ortaokul 5. sınıftan itibaren fen bilimleri dersinde yardımcı kaynak olarak kullanılabilir. Bu kitabın her bir bölümünü ilgili sınıfta ve ilgili konularda tekrar gündeme getirebilirsiniz. Buradaki bakış açısıyla konuları işlemek çok keyifli olacaktır. Daha önce kanalda anlattığım Sen ve Evren kitabı gibi bu kitabın da STEAM entegre edilmiş öğretim programı uygulayan okullar için uygun bir kitap olacağını düşünüyorum. STEAM hangi başlıklardan oluşuyordu? Bilim, teknoloji, mühendislik, sanat ve matematik. Bu kitapla bu alanlarda etkinlik ve projeler üretilebilir. Böylece tüm bu alanlar arasındaki bağlantılar da kuvvetlenmiş olur. Fen bilimleri dersinde kitabın her bir perdesi için grup çalışması eşliğinde maket yapmaya çalışabilirler. Vücudun sistemlerini her bir grup yaptığı maketler üzerinden anlatabilir. Bunu bir bilim projesi olarak sunabilirler. Kendi hazırladıkları afişler üzerinden konuları tekrar anlatabilirler. Bu kitapta insan vücuduna dair bugüne kadar ulaşılmış bilgiler var. Bunların hepsi belirli bir sırayla oldu. Yani birileri gelip tüm insanlığa bu bilgileri toplu halde sunmadı.
Bunun sırası bilim tarihinde ne şekilde olmuştu, bu araştırılabilir. Türkçe yaratıcı yazarlık etkinliklerinde her öğrencinin kendine bir organ seçip onun hikayesini yazması istenebilir. Bunun için çeşitli tarzlarda deneyebilirsiniz. Çizgi roman, karikatür ya da şiir ile anlatmak istediklerini aktarmaya çalışabilirler. Görsel sanatlarda yine kendi tarzlarında bu sistemlerden birini ele alarak çizebilirler. Yabancı dil dersi için yazarın web sitesi incelenebilir. Bu kitap için yoktu sanırım ama Mercan Kayalıkları kitabının etkinlikleri var. Onlar indirilip yapılabilir. Ayrıca yazarın YouTube'da yaklaşık bir saatlik bir konuşması var. Konuşmasında çizgi romanlar ve bilimin buluşmasından bahsediyor. Onu parça parça izleyip üzerine konuşabilirsiniz. Son olarak hazır bu kadar bilimden bahsedilmişken P4C oturumunuzda insan her zaman bilmek ister mi ya da insan bilmekten ne zaman korkar soruları üzerine konuşabilirsiniz. Peki tüm bu etkinlik ve incelemelerin ne gibi kazanımları olacak? Biz bunları neden yapıyoruz? Neden yapalım? Ortaokul MEB müfredatına hem de IB MEB müfredatına baktığımızda bir kitabın birçok alanda değerlendirilebileceğini görüyoruz. IB Orta Yıllar programında öğrencilerin aldığı her derse uygulanan 6 tane küresel yaklaşım var. Bu yaklaşımlardan bilim ve teknik yenilik başlığı altında değerlendirilebilir. MEB'de beklenen kazanımlardan da bilim okuryazarlığı ve bilgi okuryazarlığı kazanımlarını destekleyecektir. Ben bu kitaptan bildiğimi sanıp bilmediğim ve bilmediğimi bile bilmediğim birçok bilgiyle ayrılıyorum. Acaba siz bu kitaptan neler neler alacaksınız? Başka güzel kitaplarda buluşmak dileğiyle kitapla kalın, sevgiler.